Merhaba dostlar. dokuz virgül iki gibi devasa bir I M D B puanıyla güne başlayan Netflix'in yeni yerli dizisi Bir Başkadır, sosyal medyada da ciddi bir övgü seliyle karşılandı. İşin doğrusu, hiçbir koşulda artı dokuz puanlı diziler kategorisinde yer alamayacak olan bir dizinin, bu denli övülmesinin akla yakın olmadığını düşünüyorum. Dizinin kötü olduğunu söylemiyorum ama, tarif etmek gerekirse eli yüzü azıcık düzgün bir dizi şeklindeki tarifin, duruma uygun düşeceğini sanıyorum. Dizinin merkezinde, gündelikçi olarak evlere temizliğe giden, güzel mi güzel, tesettürlü Meryem var. Arada bir düşüp bayılmakta olan Meryem, terapi için psikiyatrist Peri'ye gönderilmiştir. Doktor Peri'nin odasında, hasta rahat edemesin de üç dakikada kalkıp gitsin diye konmuş gibi görünen iğreti bir sandalyede oturan Meryem, karşısındakine meraklı gözlerle bakmaktadır. Terapi seansları pek verimli geçmese de Doktor Peri, haftaya aynı saatte yeniden gelmesini ister. Ancak Meryem bu konuda cami hocasına danışacağını söyleyerek ayrılır. Meryem seans içindeyken bunalımda olmadığını söylemiştir ama, gerçekte dizi karakterleri arasında durumu en zorda olan kişi Meryem'dir. Asıl büyük sorun Meryem'in bunun farkında olmamasıdır. O hayatındaki herkesin kum torbası durumundadır ama, duruma öylesine alışmıştır ki, olması gerekenin bu olduğunu sanmaktadır. Ancak her şeyin farkında olan bilinçaltı, yer ve zaman gözetmeden tepkisini göstermekte ve yeri geldiğinde, Meryem'i zemine iki seksen uzatmaktan çekinmemektedir. Sonraki zamanlarda seanslara devam eden Meryem, bu sohbetlerin kendisine iyi geldiğine inanmıştır. İşin doğrusu bu sohbetler Peri'ye de iyi gelmektedir. Peri Boğaz'da yalıda büyümüş, her şeyi ya da çok şeyi olan beyaz Türklerden biridir. Varlığın mutlu olma özürlüsüne dönüştürdüğü insanlardan sadece biri olan Peri, Meryem'le kurduğu ilişki sayesinde ilk kez önyargılarını kırmayı deneyimlemiştir. Bu onun için hayata yeni bir açıyla bakmayı öğrenme fırsatıdır. Dizi yıldızı Melisa ile arkadaşlığının gelişebilmesi de, Meryem'le olan ilişkisinin çıktılarından yalnızca biridir. Aslında bu dizide hikayesi bir filme konu olabilecek tek kişi, yaşadıklarının altında ezilen Ruhiye'dir. Filmin en işe yarar, en dişe dokunur bölümü olduğu için burayı atlıyor ve Yasin'den kısaca söz etmeye başlıyorum. Kadın karakterlerin ağırlıklı olduğu dizide, Fatih Artman'ın Yasin performansı parıltılıdır. Hatta o derece iyidir ki, her nedense filmin afişlerine yalnızca kendi ismini yazdıran Berkun Oya'nın adını, kendi çapımda ben de trip yapıp, kapak resimlerinde kullanmama kararı aldım. Dizide cami hocasına yapılan tarikat şeyhi muamelesi akla pek yakın değil ama, konu inançlar olunca, insanoğlunun saçmalama potansiyelinin sınırsızlığı karşısında, sessizliği tercih ediyorum. Dizinin sonlarında, kızı Hayrun Nisa'nın ben hazırım beyanı karşısındaki tavrının, onun neden emekli bir hocadan fazlası olduğunu gösterdiğini düşünüyorum.
Diğer karakterlerin hiçbirinin ne kendisi, ne de hikayesi dizinin vazgeçilmezi değildir. Gülbin, Sinan ya da aileleri bu dizinin olmasa da olurlarıdır. Yoklukları belki de diziyi altı bölüme düşürür ve daha kolay izlenir bir hale gelirdi, ya da bunlardan boşalan yerlere daha iyi hikayeler yazılır, dizinin kalitesi yükselirdi. Yani demem o ki, emeği geçenler var olsun da, şu uçuşan dokuz ila on puanlar ne onları, ne de sizi aldatmasın. Dizinin gideri var ama, ederi taş çatlasa yedi, sıkı bir pazarlıkla yedi virgül beş olur. İyi seyirler. Gurme, yedi virgül beş.